Evet arkadaşlar, bugün oruç tutuyoruz ve şu an çok açım ya. Uf. Çok açım ya. Uf. Of ya, mutfakta yemekler olsa keşke. Şöyle mama yok mu lan? Çok oldu. Ya bari rakun yiyebilsem ya. Rakun da yok. Neyse uyuyalım, zaman hızlı geçer. Uyuyoruz. Arkadaşlar bu çok açım. Hemen akşam olmasını istiyorum. Ana iftar saati geldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Daha da okuyor lan. Nah bu sıcak oldu lan. Neden hemen bitti lan? Aha ilk defa. Böyle uzun uzun olurdu. Neyse ki lan. Ben vallahi tilki yemek istiyorum. İşte, işte rakun yani. Gel lan buraya. Burada kısar orada değilsin lan. Lan yolu karıştırdım. İşte burası. Gösterimi avlayayım da azıcık. Uyuduk da hemen akşam oldu. Ah çok doydum lan. Hadi sevgili, şimdi de sen kendi hayvanını ayla. Neredesin lan? Bir bakalım. Ah. Şimdi ya ben de bir tavşan avlayayım. Tavşan avlayayım ya. Tavşan yok mu? Hadi bir fare alayım lan. Fare. Acıkayım ya. Çok acıktım. Bana iki tane fare yeter la. Hadi oğlum bak. Çok açım. İşte bu. Çok açım ya. Of. Kendimi gösterdim yok ya. Evet çocuklar, şimdi görevimizi yapmaca oynayacağız. Sizin göre size bir görev veriyorum. Yedi tane horoz öldüreceksiniz. Üç tane çoban olacak öldüreceksiniz. İki tane de inek öldüreceksiniz zaten. Ama kızgın inek değil. Size bir görev verdim abi. Hadi şu. Hatta ben de varım lan. Hadi. Hadi gelin şunlarla bir çoban öldürelim. Ama ilk önce bir fare avlayalım da güçleyelim.
Of. Anne ne biçim bağırıyorsun lan? Allah Allah. Ah, evet göreviniz burada işte. Saldır. Bak işte çoban. Çoban saldırın lan. Gel lan çoban. Beni saldıramazsınız ha. Hem ne? Çoban köpeği mi? Gel lan buraya. Hem benim köpeğim olacaksın. Ama sus, o benim sevgilim lan. Çoban köpeği türü o. Ama senin çobana değil lan. Benim can. İşte bu, işte bu. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Gel lan. Kedi gel lan buraya. Bak senin türünden biri çıktı. Gel lan. Bak dikkat edin, bu bize tüm ailemizden daha güçlü. Saldırın lan. Evet işte bu. Kedi de avlayan onu. Saldıramayacaksın. Ramazan orucunda. Aman kaçın. Enerjim enerjim kalmadı lan. Biraz uyuyayım da geçer. Yok ya biraz şöyle bir. Ne öldürsek ki? Oğlum ya fabrikamda doğan şu mal geziyor. Lan piknik yapak mı lan ormanda? Gelin de bir ormanda piknik yapalım. Hah, bakın çoban da geldi zaten görevimiz. Ya hadi ya biz önce bir pikniğimizi yapalım. Yam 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 yam. Hadi sen de yesene. Hadi ye. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Oh, çok güzelmiş be. Ben de yiyorum. Yam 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 yam. Evet arkadaşlar şu an geldik, küçük yemek yemedi, o çok doymuş. Vallahi ona daha çok dün vermiştik, olabilir. Çok tokmuş ve arkadaşlar bugün güle güle diyoruz. Bye bye. Oh, it is the day.